Değerli dostlar, şimdi sizlere Maraşlı Şeyhoğlu Satılmış'ın hikayesini anlatacağım. Hüzünlü, üzücü, kederli ve enteresan bir hikayedir. Şeyhoğlu Satılmış, Ürdün taraflarında savaş döneminde, tabii o dönemlerde Osmanlı'da, Çanakkale'de, Ürdün'de, Sarıkamış'ta, her tarafta savaş var. Ürdün'den hani yazlık kıyafetleriyle Sarıkamış'a gönderilen askerler dondu, hepsi şehit düştü. İşte onlardan birisi de bu. Ama Şeyhoğlu Satılmış Sarıkamış'ta şehit düşenlerden değil. Vereme yakalanıyor. Hani ince hastalık var ya, işte ona yakalanıyor. Dönerken memleketinde Ulukışla'da bir handa kalıyor. Kaldığı han birçok insanın geceyi geçirdiği, kaldığı hanlardan bir tanesi. Ulukışla civarında. Orada handa kalıyor. Handa kalırken hastalığı tabii ilerlemiş. Ha öldü ha ölecek, zaten handa vefat ediyor. Bak, handa vefat ediyor. Vefat etmeden bir gece önce hanın duvarına bir şiir yazmış. Hanın duvarına yazdığı şiir: Garibim namıma Kerem diyorlar. Aslımı el almış harem diyorlar. Hastayım derdime verem diyorlar. Maraşlı Şeyhoğlu Satılmışım ben. 10 yıl var ayrıyım Kına Dağı'ndan, baba ocağından, yar kucağından. Bir çiçek dermeden sevgi bağından, huduttan hududa atılmışım ben. Gök kubbe çökse yarın hayali, aşmaya kudretim yetmez cibali. Yolcuyum bir kuru yaprak misali, rüzgarın önüne katılmışım ben. Diye bu şiiri Ulukışla'da hanın duvarına yazmış. Bak, hikaye burada başlıyor. Vefat ediyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Toprağa veriyorlar. Sonra bu handa kalan ilginç bir isim daha var. 1922'de Kayseri'ye öğretmen olarak atanan Faruk Nafız Çamlıbel. Handa kaldığı bir gece bu şiir gözüne ilişiyor. Alıyor eline kalemi, kağıdı, bu şiiri yazıyor. Hani Faruk Nafız Çamlıbel'in Han Duvarları şiir kitabı var ya, işte Han Duvarları kitabına ismini veren han burası.
Öğretmenlik yaptığı yıllarda burada kaldığı gece o şiiri yazıyor. Aslında Han Duvarları önemli bir kitap, önemli şiirlerdir. Benim hayatımda önemli bir yeri var. O yüzden bu kitapta bu şiire denk geldiğimde not almıştım. Bak yıllar sonra size anlatmak nasip oldu. Ve kitabın adı Han Duvarları kalıyor. Şeyhoğlu Satılmış'ın hikayesi de bu kitabın içerisinde yer alıyor. Han Duvarları'nı okumanızı önemli, altını çizerek söylüyorum. Keyif alacağınız bir kitaptır.